Elektrikli testere gövdesi PRT'yi açalım arkadaşlar. Parçamız bu. Her kalıpta, yani her parçada kalıplamaya Mold Wizard'a geçmeden önce ne yapıyoruz? Parçayı bir analiz ediyoruz. Analiz, Molded Part Validation. Parçanın kalıplamaya uygunluğu. Parça plastikse arkadaşlar bunu devamlı kullanın. Ama buna OK demeden önce şöyle bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Kalıbın çıkış eksenini ayarlamanız gerekmekte. Şuradan Specify Draw Direction'dan uygun olan yön hangisi ise onu seçmenizde fayda var. Yukarıya doğru olan, yani kalıp çıkış eksenine doğru olan formu seçtim. Eğer ok yönü doğruysa komuta OK deyip bir analiz ettirebilirsiniz. Partları, formu görelim. Region'a geldim. İlk işim ne olur Region'a gelir gelmez?
Set region color.
Evet, Set Region Color dedim. Bu önemli. 49 tane tanımlayamadığı yüzey varmış programın, bakın. Şimdi bu 49 tane tanımlayamadığı yüzeyler neler olabilir? Bunu hemen şöyle söyleyelim. Orada bakın listede Crossover Region Face var. Ayrım hattı üzerinde tanımlayamadığı bölge yüzeyleri olabilir diyor. Crossover Region Face. Crossover Vertical Face, ayrım hattı üzerinde dik yüzeyler varsa arkadaşlar bu seçenekle karşılaşırsınız ki 49 tane tanımlayamadığı yüzeyden 49 tanesi de dik yüzeylermiş. Unknown Face'de ise arkadaşlar sıkıntı şuradan kaynaklanır. Mesela o yüzey hakkında hiçbir şey yapamaz. Bir tane küreyi düşünün. Tek bir yüzey, tek bir parça. Şimdi küreyi ne yapacak program? Ayrım hattı yok. Tek bir yüzey çünkü. Dik yüzey yok, hiçbir şey yok. O yüzden bu tarz durumlarda mesela unknown face uyarısı verir. Tanımlanamayan yüzey. Ben ne yaparım? Küreyi tam ortadan split ederim. Birazdan uygularız. Split ettikten sonra o düzlemden itibaren alt tarafı erkek, üst tarafı dişi çıkacak şekilde yapılabilir. Şimdi mevcut parçamıza baktığımız zaman yine daha rahat analiz etmek için şöyle bir kenarları belirgin olmayan katı görünüme shaded alıyorum. Şunları da mesela boşa çekiyorum. Şeyde ortamda o turuncu turkuaz yüzeyleri daha net görebiliyorum. Sıkıntı yaşanan yüzeyler.
Hem daha net incelerim bunu, hem de atama ve tanımlama daha kolay olur. Mesela şurası erkekte mi kalacak, dişide mi? Şöyle bakıyorum. Sizce nereye vermek daha mantıklı bunu? Seçip core deyip apply. Çünkü şunları falan da erkeğe vereceğim. Hatta lokma yapacağım bakın burayı. Şimdi bunları böyle tek tek seçmek yerine ne yaparsınız arkadaşlar?
Pencere çalışıyor.
Translucency'den düşürüp seçip erkeğe git deyip apply demeniz yeterli.
12 tane kaldı.
12 tane kaldı. O 12'si de incelediğim zaman şu bölgede.
Açalım.
Burası bir maça bölgesi. Dolayısıyla programın nereye vereceğini şaşırması normal. Şimdilik şöyle bir işlem yapıyorum.
Evet hocam.
Şimdilik bunların hepsini dişiye veriyorum. Fark eder mi dişiye vermem, erkeğe vermem? Çünkü maça bölgesi. Şu an idareten onu oraya verdik. Bir tek burada mantıksız olan neresi kaldı? Şu yüzeyler kaldı bakın. Parça üzerinde. Bu yüzeyleri de yine dişiye atadım ki şunun arkasında kenar burası olsun. Buraya patch otomatikman yama yapabilsin program. Şu anki ayarlamamı gayet mantıklı bulup komutu onaylıyorum.